Kim olduğuyla ne olduğuyla ilgili hiçbir fikrim olmayan çok şirin hayvancıklarla karşılaştık. At arabasının arkasındaki oturaklar gibi ama atı yok. <laughs> Merhaba lama kardeş. Seni Peru'da görürüz sanmıştık. Ama Arjantin'de gördük önce. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Buenos Aires'in parklarını geziyoruz. Çünkü çok fazla yeşil alan, böyle değişik parklar, Japon bahçesi, gül bahçesi, botanik bahçesi gibi böyle Buenos Aires'te çok fazla yeşil alan var. Kalabalık ve böyle binalar olan tarafında çok fazla zaman geçirdik. Biraz da doğal kısmına gelelim istedik bugün. Arkamda da trenin geçtiği köprü var. Çok fazla tren hattı yok Arjantin'de ama bir tanesi direkt şehrin içinden geçiyor ve altına da böyle mekanlar yapmışlar. Bayağı tatlı bir yer olmuş. Az önce ne yaptık? Tabii ki o köprünün altında bir yerde, artık onu çekmedim. Her dondurma <laughs> yediğimizde çekmeye kalkarsak çünkü video İlker'in dondurmaları olacak. Şurada bir yerde dondurma yedik. Şimdi parklara doğru yürüyüşe başlıyoruz. Sıcak, hemen gölgeye kaçalım. Burada bir sürü mekan varmış. Ben sadece park gezeceğiz diye düşündüm. Gayet böyle öğlen yemeğine belki çok sıcak ama akşam yemeğine falan gelinebilir. Baksana hep böyle ağaçların altına şey yapmışlar. Çardaklar. Birazcık İngiltere havası böyle hissettirdi bana burada. Tuğla, işte duvarlar, üzerinden tren geçiyor. Altında böyle daha fabrika tarzı mekanlar. Parkların girişine geldik. Böyle şemsiyeli bisikletler, mini. Bunlara ne diyebiliriz? At arabasının arkasındaki oturaklar gibi ama atı yok. Neyle çekiyorsun onu?
Şey yanlarda ikisinin de yanlarında pedallar var.
Ha, yanda iki kişi birden pedal çeviriyor o zaman.
Evet.
Aynen. Parkı öyle de gezebiliyorlar.
Ama bak direksiyon bir kişide. Çünkü bir iki kişi de olursa kaza olur.
Tabii direksiyon iki kişi de olursa kafa karışıklığı olur, olmaz. Ama biz her zamanki gibi taban vay. Karşımızda göller, kuğular, ördekler, kazlar var bak direkt. Hadi oraya doğru gidelim. İlk gitmek istediğimiz yer gül bahçeleri. O da şu gölün hemen arkasındaki yer. Hatta orada sanıyorum şu an bir nikah, düğün töreni bir şeyler yapılıyor. Alkışlıyor falan insanlar. Gideceğim bakacağım şimdi orada ne yapıyorlarmış. Ama çok tatlı bir yer. Böyle bir anda şehirden kopup doğal ortama geçiyorsunuz. Ördekler, kazlar, işte göl, yeşillik, ağaçlar. İnsanlar ağaçların altında bir şeyler yiyor falan. Güzel bir ortam. Sevdim. Yürümeye devam edelim şu kenardan. Bakalım karşıdaki güller nasılmış.
Aram aram.
Az önce evlenmişler burada gerçekten. Karşıda alkışları duyuyorduk. Böyle çok mütevazi, sade, şirin bir nikahla. Kızın elinde evlilik cüzdanı gördüm. Kırmızı evlilik cüzdanları.
Kıza vermişler.
Evet ve kıza <laughs> vermişler. Gayet böyle yazlık yazlık giyinip şemsiyelerle gelip nikah kıyıp gidiyorlar. <laughs> Çok tatlı. Bam, bam. Ve merhaba güller. Jardín de Rosas. Gül bahçeleri.
Gül bahçesi.
Buradan gül bahçesi.
Güller bahçesi.
<laughs> Güller bahçesi. Rengarenk güller. Gül ağaçları, minik güller, değişik güller. <laughs> Sizi çiçeklerle baş başa bırakalım. Çiçekleri gösterelim biraz, ben susayım.
¡Candela! Fuego, fuego en mi corazón. Fuego, fuego en mi alma. Arde en mi pecho en la mañana. Y yo solamente pienso en ti. Esta
Arkadaşlar inanamayacaksınız ama bu tek bir ağaç. Şu gördüğünüz minik orman tek bir kökten oluşmuş. İnanılmaz büyük bir ağaç gördük. Gördüğüm hayatımda en büyük ağaç desem sanırım yanlış olmaz. Bakar mısınız? Kaç yıllık acaba, yazıyor mu bir yerinde? Of, çok etkileyici. Burası ekstra güzel güllerin yeri galiba. Kilitli kapısı var.
Her cinsten bir.
Türü korumak için her renkten birer tane var burada. Kapısı da kilitli. Zaten sabah 10'da açılıyor. Akşam da belli bir saate kadar açık. Sonra kilitliyorlar. Bir de bekçi var. Böyle eğer çimlerin üzerine güllerin yanına basarsanız hemen düdük çalarak geliyor, uyarıyor.
Duygu, sen şimdi Londra'daki Hyde Park'ı gördün.
Evet.
Hyde Park'ı ben de gördüm. Artı New York'taki Central Park'ı gördüm, çok büyük park olarak.
Ben görmedim.
Onlardan sonra bu herhalde gördüğümüz en büyük park olabilir. Şeyleri saymıyorum.
Ama
Belgrad Ormanı falan saymıyorum. Belgrad Ormanı orman.
evet. Zürih'te de çok yeşil yerlerde gezmiştik ama onlar da orman sayılır. Park değil.
Evet.
Park düşünüyorum.
Yani park olarak gördüğümüz en büyük ilk üç parktan biri olabilir burası.
Aynen. Bir tarafını daha hiç görmedik zaten. Şu an sağa doğru, şehir merkezine doğru yürüyoruz.
Hı hı.
Şimdi bu güllerin içinden çıktık. Japon bahçesi varmış bir de. Oraya doğru gideceğiz. Bu renkli Japon ağaçları. Gel şimdi yaz mevsimindeyiz. Evet, çiçek açmış olmaları lazım.
Evet.
Dur bakalım, pembe pembe.
Şimdi modern şehirlerde mutlaka böyle çok büyük yeşil alanların olması lazım. İnsanların gelip spor yapabildiği, nefes alabildiği, deşarj olabildiği yerler olması lazım. Şimdi Buenos Aires benim de beklediğimden daha gelişmiş, daha böyle şey hani kalabalık, yüksek binalar, apartmanlar, plazalar, öyle şeyler çok var binalar.
Çok.
Ama insanların kaçıp şöyle rahat nefes alabileceği yerlere düşmüşler. O bakımdan güzel. Yani insanlara gidin AVM'lerde sosyalleşin demiyorlar. Çok AVM'de görmedik yani.
Çok az var. Evet, birkaç tane var.
Bir
Kuğu gördük mü hiç? Kuğu yok galiba.
kuğu görmedik.
Aynen. Ama daha çok böyle değişik hayvanları en son botanik bahçesine gideceğiz. Orada görürüz.
Orada göreceğiz.
Evet. Buenos Aires'te her şey birbirine çok uzak. İki park birbirine çok yakın görünüyordu ama yürü yürü bitmedi. Sadece yolda karşıdan karşıya geçmek bile bayağı bir zaman alıyor. Neyse sonunda geldik. Japon bahçelerindeyiz. Böyle içeride Japon müzikleri çalıyor. Değişik ortam bayağı farklı. Bir anda Buenos Aires'ten çıktık, Japonya'ya geldik gibi oldu. 1967 yılında Japonya'nın devlet başkanı burayı ziyaret etmiş. O sırada işte iki ülkenin dostluğu adına açılmış bir park. Ama şehirdeki böyle işte güzel yeşil alanlardan. Şimdi şöyle dolaşalım biz de. Fotoğraf çektirmek için bir köşe yapmışlar. Her gün o günün tarihi neyse onu yazıyorlar. Bugün de 10 Ocak 2023. Turuncu balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Hem de kocaman. Bir köşeye de bonsai satış noktası yapmışlar. Minik minyatür ağaççıklar. Çok şirin oluyor bunlar. Çok sevimli oluyor. Bu zaten bir çılgınlık. Böyle bunları alıp sukulent bir de bu bonsailer alıp yetiştirmeye başladığınızda bayağı farklı bir dünya. Değişik değişik insanın farklı şeyler alası geliyor.
Hola.
<laughs> Kocaman. İnanılmaz büyük balıklar var ya. Renkli renkli turuncu, puantiyeli beyaz. Japon bahçelerine gelince ben böyle o renkli renkli çiçekleri görürüz diye düşünmüştüm ama tabii yaz mevsiminde olduğumuz için çiçek kısmı bitmiş. Bu sakura diyorlar sanırım. Rengarenk çiçekler açan böyle pembe, her yer pembe beyaz görünen fotoğraflar var hep Japonya'dan aklımda.
Resmini koy.
Evet, bir resim bulabilirsem koyayım. Ama bu halde güzel. Yemyeşil şimdi. Japonya'yı hiç kendi aramızda konuşmadık. Japonya'ya gitmeyi düşünüyor muyuz?
Evet, hiç böyle hedef ülkelerimiz arasında başlarda değil diyelim. Hani şuraya gitmeyiz falan diyemem de Japonya başlarda değil.
Aslında enteresan olabilir. Şimdi bir böyle buraya girince havaya girdim. <laughs> Moda girdim.
Vallahi Asya'da bir ülkeye gideceksek Filipinler olacak o ilk önce.
Filipinler. <laughs>
Filipinler'den sonra bakacağız Asya'da.
İlker çok uzun zamandır Filipinler istiyor. Belki bahsetmişizdir başka videolarda.
Evet.
Hatta bu Güney Amerika gezisi yerine de Filipinler istiyordu. Ama sonra Güney Amerika oldu.
Dolayısıyla Asya'daki birinci öncelik orası olur. Japonya'ya sıra gelir mi bilmiyorum. Daha mesela Tayland'a ikinciye gitmek isterim.
Ben de onun yerine Japonya'ya gitmek isterim. İkinciye gitme konusundaki fikirlerimi zaten artık herkes biliyor.
Evet.
Benim mesela listemde hiç olmayan Amerika. Yani normal Estados Unidos olan Amerika.
Hı hı. Kanada,
ABD. ABD diyelim.
ABD.
Aynen. Kanada'da yok. Moskova. Kanada yine bir derece olabilir. Rusya hiç yok. Nedense hiç merak etmedim Rusya'yı şimdiye kadar.
Evet.
Böyle en büyük, dünyanın en büyük iki ülkesi yok yani. Çin de yok. Üç ülkesi yok.
Çin'i ben gördüm ama şey böyle otantik yerlerini görmedim. Şehir merkezini gördüm Şangay.
Dünya çok büyük.
Maslak gibi bir yerdi <laughs> Şangay.
Bu yemyeşil videomuz devam edecek birazdan botanik bahçesiyle. Ama gün değiştireceğiz, tarih değiştireceğiz. Çünkü hava çok sıcak ve bir yandan da her yer birbirine çok uzak. Yakın yürürüz dediğimiz yerler bir saat sürüyor <laughs> yürüyerek. O yüzden bugünlük yeşil turumuza mola vereceğiz. Ama siz videonun devamında bir sonraki gün gittiğimiz botanik bahçesini izleyebilirsiniz. Şimdi Japon bahçesinden çıkıyoruz ve yemek yemeye gidiyoruz.
Bizim sabah güneşin altında gezdiğimiz parklara tabii o saatte gelmek çok mantıklı değilmiş. Akşam iş çıkışı herkes buraya geliyormuş. Bir anda o kadar değişti ki ortam. Bütün Buenos Aires burada şu an. Spor yapanlar, bisiklete binenler, koşanlar, yürüyüşe çıkanlar, paten kayanlar. Bayağı şu anda renkli bir ortam var. Arkamda da restoranlar. Akşam yemeğini burada yiyeceğiz. Sabah keşfetmiştik parkın hemen yanında. Bakın kamerayı çevireyim. Buenos Aires gün batımında spor yapıyor. Bir daha gelirsek akşam gelmeliyiz. Biz boşu boşuna kendimize eziyet etmişiz. Öğlen 12'de güneşte parkı gezmeye çalıştık. Neyse, birkaç tane gezmediğimiz park kaldı. Onlara belki akşamüstü gideriz. Bir sonraki yeşil durağımızda görüşürüz. Yeni bir günden Buenos Aires'te herkese merhaba arkadaşlar. Ekopark'a geldik bugün. Burada çok enteresan böyle hayvanlar olduğunu duymuştuk ve daha dakika bir içeri girdiğimizde kim olduğuyla ne olduğuyla ilgili hiçbir fikrim olmayan çok şirin hayvancıklarla karşılaştık. Az önce görevli geçti. Mara dedi ismine. Bakacağım birazdan internetten ama bu arkadaşlar kim, tanıyan varsa söylesin. Böyle yavru kanguruyla yavru eşekle tavşan karışımı. <laughs> Çok enteresan bir hayvan. Çok da şirin şirin yatıyorlar orada. Muhtemelen de insanlara da bir zarar yok böyle serbest dolaştıklarına göre parkın içinde. Gittiğimiz ülkelerde hep böyle söylüyoruz, hayvanlarla yaşadığımız deneyimler bizim için unutulmaz oluyor diye. Böyle değişik ilginç hayvanları tanımak çok güzel oluyor bence. Orijinal oluyor, akılda kalıcı oluyor. Şimdi baktım internetten mara neymiş diye. Patagonya tavşanı diye geçiyor. Yani büyük boy bir tavşan aslında. Patagonya'da Arjantin'in güney bölgesi. Daha sonradan bizim de gideceğimiz bölge. Oradan gelmiş bu arkadaşlar. Böyle otçul takılıyorlar tavşan gibi çimlerde. Aslında bu ekoparkın içinde Limon isimli bir puma var. Bir de Cookie isimli fil var. Ama ikisini de göremiyoruz. Onları böyle kendi doğal bir ortam yaratmışlar. Orada besliyorlar, bakıyorlar. Özellikle Limon, puma olan insanları görünce çok heyecanlanıyormuş. Resmen dev bir ev kedisi gibi diyor. Çünkü zamanında biri sahiplenmiş. Daha sonra ondan buraya almışlar. Doğaya da bırakamıyorlar çünkü doğada yaşayamaz. Bayağı diyor böyle göbeğini falan açıyor diyor <laughs> İnsanlar geldiğinde yanına.
Dev bir ev kedisi yani. O yüzden çok böyle duygusallaşmasın diye insanları yanına yaklaştırmıyorlarmış. Bu arada Eko Park'ı da rehberle geziyoruz. Burada İspanyolca turlar düzenliyorlar belli saatlerde. İşte buradaki hayvanları, birazcık böyle hayvanlarla ilgili genel bilgileri falan anlatıyorlar. İspanyolca olduğu için her şeyi tam anlamıyoruz ama çoğunu anlamaya çalışıyoruz. Bu arada demin çocuklar falan da var turda, şeyden bahsetti. Hakikaten de öyle. Yırtıcı yani et yiyen hayvanlar gözleri önde oluyor. Ama ot yiyenlerinki yanda oluyor. <laughs> Çünkü diyor ot kaçmıyor, yerdeki otu görmesine gerek yok. Yandan eğer bir tehlike geliyorsa onları görebilmek için gözleri yanda oluyor. Bu parkın olayı benim için maralar arkadaşlar. Çok komikler. Ve çok sakinler. Normal bir tavşan gibi koşuşturmuyorlar. Bu arada buradaki çimlere basmamız yasak. Ama bunun sebebi çimler bozulmasın falan diye değil. Bu arkadaşlar bu çimleri yediği için onların yemeklerine basmamak, yemeklerini bozmamak için aslında doğal bir şekilde burada besleniyorlar. Ayrıca getirip besin herhangi bir şey vermiyorlar. Su veriyorlar sanıyorum sadece. Onun dışında buradaki doğal çimleri, otları yedikleri için onlara basmıyoruz. Hemen etrafta görevliler var, basanları uyarıyorlar. Merhaba lama kardeş. Seni Peru'da görürüz sanmıştık. Ama Arjantin'de gördük önce. Hiç hareket etmiyor. Buradaki hayvanlar çok sakin. Şurada deve kuşları vardı ama gitmiş. Bir tane daha lama var arkada. Geldi deve kuşu da. Bunlar birlikte takılıyorlar lamayla galiba. Bir sıkıntıları yok.
Evet.
Karşılıklı oturuyorlar. Heh, selam. Burası da flamingo köşesi. Pembe bir grup flamingo.
Sí, son flamenco, ¿eh?
Bunları Türkiye'de de görmeye alışkınız ama. Bunlar ortak hayvanlarımız.
Evet. Ayvalık'ta vardı.
Ayvalık'ta vardı aynen. Dikili Ayvalık arası yolda.
Sí, la mía también
Ama yine de çok güzeller.
flamenco.
Şeyde gördük. Dikili'de, Bademli'de, Dalyan içerisinde gördüm.
Evet evet, Dalyan'da gördük.
Fotoğrafını çekmiştim. Ama bir iki tane vardı orada.
Sonbaharda oradalardı.
Evet.
Maralar biraz deveye de benziyor şimdi. Yanında durunca yavrusu desen uzaktan inanırsın yani. Deveyle birlikte uyuyorlar. Evet. Bize bakıyor şu an değil mi? Gözü bu tarafa dönük.
Uyuyor bence ya.
Uyuyor mu?
Ha.
Evet, deveye de merhaba dedikten sonra başka görmediğimiz
Devenin doğru bir yeri var mıymış?
devenin neren doğru demişler değil mi? O mu?
Hayır.
Neydi?
Neden boynun eğri demişler. O da nerem doğru ki demiş.
<laughs> Güzel.
<laughs>
Parklar videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bol yeşil, değişik hayvanlar gördüğümüz, doğada zaman geçirdiğimiz bir video oldu. Güzel de oldu çünkü birazcık büyük bir şehir Buenos Aires. Artık fazla insanlar ve binalar arasındaydık. Değişiklik olmuş oldu. Sizlerle de paylaşmak istedik. Eğer kanalımıza ilk defa geldiyseniz abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de zili açmayı unutmayın. Yeni videolarımız için takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.